Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sarıyer ilçesinin Ayazağa semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da diğer ifadeyle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı kim olmalı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra nereden bizi izlediğiniz yorumlar kısmına yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. En çok oy kimin alır, hangisiyle kazanır? Aklınızda bir isim var mı yok mu efendim?
Ya şimdi tabii ki e, gönül ister ki e, Genel başkan olsun.
Genel başkan.
Gönül ister ki adam gibi adam olsun. Gönül ister ki ya şimdi onların görevi var.
İmamoğlu, Mansur için bir şey düşünüyor musun efendim?
Önce görevlerini yapsın, ondan sonra kurban olayım yani.
O zaman e, Kılıçdaroğlu gibi.
E, tabii canım, şimdi ne olursa olsun sana bir görev verilmişse sen e, birinci birinci sıradaysan herhalde ne olursa ol senin hakkınsa sana verilmesi lazım.
Genel başkan. Daha süresi bitmemiş, önce yapsın. O zaman Kemal.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Aklına bir isim var mı?
Bilmiyorum.
Abi buyur.
Bence Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Yani oy kazanabilecek kitleye.
Ekrem nasıl?
Ekrem de iyi e, ama bana kalırsa Mansur girerse hem kendisi sağcı ve M...
Bazıları diyor ki Mansur eski ülkücü olduğu için işte Kürt seçmen, Alevi seçmen çok vermeyebilir ama Ekrem Karadeniz, Kürt, Alevi birçok seçmen arası daha iyi. Sanki daha çok alır diyenler var ama bu görüşe katılıyor musun?
Abi şimdi sağcı kesim fazla olduğu için ve Mansur Yavaş sağcı olduğu için M H P'den geldiği için daha çok oy alabilir.
Daha çok alır. Bir isim var mı aklında?
Yok.
Bence şu anda ne kadar eleştirirse de Ekrem İmamoğlu'nun olması gerektiğini düşünüyorum.
Bir gerekçen o, neden İmamoğlu mesela?
Gerekçe hem e, daha dinamik e, hem de e, yani dış politikası, dış politikada e, görevi icabı tabii ki bulunması gerekmiyor. Dışarıyla bağlantısı olması gerekmiyor ama dışarıyla bağlantılı olduğunu da görüyorum. Yani özellikle bazı bazı projelerle ilgili krediler.
Daha iyi yapabilir diyor.
Mesela bu kredi konuları çok konuşuldu.
Evet.
Onlarla alakalı girişimlerini gördüm. E, ve ve çok da te, çok çok da tepki çekti.
Aldı da metro.
Yani işte bu e, dışarıyla alakalı işte Yunanistan'la olsun, Avrupa'yla olsun, Almanya'yla olsun, Amerika'yla.
Erdoğan da gidiyordu belediye başkanı iken. İstanbul burası.
Evet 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 yani e,
Erdoğan Siirt'te ceza aldı yani kendisi gidmeyi normal kötü mü oluyor?
tabii yani bu işte ilk başta mağdur edebiyatı dediler. Daha sonrasında e, farklı farklı eleştirilerle
O zaman özetle daha geniş kesim kitle hitap ettiği için Ekrem İmamoğlu dedik.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş da olabilir. Mansur Yavaş.
Aklında bir isim var mı?
Yok.
İsim yok.
Yok, bilmiyoruz. Öyle şeyle ilgilenmediğimiz için.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu.
Hayatta ne yalan var ne dolan var. Gerçekçi var.
Onların hiçbirisinden bir bok olmaz.
Öyle mi düşünüyorsun?
Hiçbirinden bir şey Hiçbirinden olmaz.
Aday aday mesela bir aday çıkarılacaksın.
Birisi H D P'li.
H D P'li.
C H P.
Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Tamam.
Orayı takip ediyor. Öteki de şey...
Hadi soralım gel. O zaman hiçbirisini istemiyorsun.
Ya yok, onlarla bir şey olmaz ki bu ülkeyi. Batırırlar ya o.
Diyor ki Cumhuriyeti biz kurduk. Şeker fabrika biz kurduk.
Ya bırak, bırak ya bunlar, ya onlar Atatürkçü diyorlar ama Atatürk'ün onların bir alakası yok ya.
Demir çelik biz kurduk. Ama Atatürk'ün partisini yönetiyorlar işte.
Ya yönetiyorlar mı işte, gayrı bir kere gelmişler ya.
Peki Cumhuriyeti kim kurdu abi?
Atatürk kurdu.
C H P'nin genel başkanıydı.
Ya C H P'nin genel başkanı ama o par o partinin kaç sefer kaç dönem adamları değişti biliyor musun şimdiye kadar?
Şeker fabrikaları, Sümer Bankı, Demir Çelik'i. Artık ilgisi kalmadı diyorsun Atatürk'e.
Ee, ya, tabii Atatürk kalmadı ki onların içinde.
C H P'nin Kılıçdaroğlu olması.
Genel başkan olsun.
Genel başkan tabii ki.
Kılıçdaroğlu olsun.
Tabii Kılıçdaroğlu.
Adayı.
Ya C H P ilk baş bir samimi konuşmalı, samimi olmalı yani. O yüzden samimiyetsizlikten kaybediyor.
Samimi değil mi?
Yani şöyle bir şey var. Şey, C H P'de şöyle bir algı var. Şey yani yalancı Atatürkçülük gibi bir algı var. Anlatabildim mi? Oluşturmuş bir toplumda. Öyle devam.
Adayı adayı kim olmalı? Mansur, Ekrem, Kılıçdaroğlu ya da başkası. Bir isim var mı aklınızda? Adayı kim olmalı? Bu ayrı bir şey.
Yani ben söylemlerine de bakıyorum, hiç tutarlı değil. Yani hiçbirini tutarlı görmüyorum. Evet.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı? Vallahi şu anda ne Akşener, ne Mollaoğlu, ne de ee, Kılıçdaroğlu.
Mansur, Ekrem, ha.
Ha belki Mansur olabilir.
En iyisi o diyorsun.
Evet bak ben AK Parti'ye bir oy veren biri olarak Mansur Yav- Mansur Yavaş olabilir.
Ona şey yapak diyorsun.
Ama onun dışında e, kilerin şan, şansı yok.
İmamoğlu kazanamaz mı?
Şan, burada iyi imtihan veremedi ki Cumhurbaşkanlığında kazansın.
İmamoğlu mı yok? Mesela niye vermedi?
Ya şimdi e, billboard mu diyorsunuz, o şeyler var ya, onlarda resimleri var.
Evet. Evet, evet.
Şimdi benim cebimde, telefonumda da var.
Tamam.
O su bedava, yol e, bilet bedava, öğrencilere şöyle böyle. Hiçbirisini gerçekleştiremedi ki.
üç yüz bin tane kadın, sıfır dört yaş çocuk, onlar ya, ya, faydalanıyorlar.
Ama biz emekliyiz, hani arabaya biniyoruz beş yetmiş beş.
Niye altmış beş yaş değil mi? altmış beş yaş ücretsiz.
Hayır, altmış, altmış dört yaşındayım ben.
Seneye inşallah.
Seneye inşallah.
Ben C H P'ye oy vermiyorum. Beni ilgilendirmiyor.
Yok adayı. Söylemek istemiyorsun.
Aa.
Peki.
Kılıçdaroğlu. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim, hiçbirisi olmasın orada.
Öyle mi? Aday.
Yani aday hiçbirisi olmasın meclisten. Genel başkanlardan da. Bir vatandaş.
Yok kim olsun diyoruz sana. Kim ki aklına kim geliyor?
Ya şimdi ben ya ben sana bir şey söyleyeyim, hiç şu diyemem sana. Çünkü Cumhurbaşkanı olan adam, orada oturan adam halkını düşünecek. Yani vatandaşını düşünecek. Ya bir ekmek olmuyor.
Düşünmüyorlar mı?
Düşünmüyorlar tabii. Ekmek olmuş beş milyar. on beş milyon olmuş domatesin kilosu.
on beş lira.
on beş lira olmuş. Ya nasıl geçinsin bu vatandaş ya?
E diyorlar maaş da arttı. Bir dün, dün birisi dedi ki kardeşim benim maaşım iki bin altı yüzdü dört bin yedi yüz lira oldu. Benim maaşım da artmış dedi adam.
Abi dört, dört, dört buçuk milyar olmuş ama üç milyar ev kirası veriyor, dört milyar ev kirası veriyor.
Artsın dedi, ne olacak dedi.
Nasıl elektriğini suyunu?
İşte onu düşünmedi adam.
Düşünmüyor adam. Biz Allah bak ben ben şunu söylüyorum.
Öbürleri yüzde beş yüz artmış, kendi maaşı yüzde yüz artmış.
Allah Türkiye'nin başına hangisi hayırlıysa onu nasip etsin.
Tamam.
Hayır, yok.
İsim yok.
Yani belirtmeyeceğim. Açıkçası aklımdan geçenleri şu an bu şekilde hani belirtmek istemiyorum.
Söylemek istemiyorsun.
Yani açıkçası bana göre değer gördüğüm hiçbirisi de yok. Hepsi de kendisi için çalışıyor. Ülke için bir şey yapan kimseyi görmüyorum yani. Herkes kendi cebi.
Biz beraber bir parti kuralım. Kırmızı Beyaz Partisi kuralım. Ben başkan, siz genel başkan yardımcısı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.
Beraber yapalım.
Yani hayırlı olsun.
Ne, ne yapalım? İlk tüzüğümüz ne olsun? Ne yaparız mesela?
Şu ülke için yani bir şeyler yapan herkesin arkasındayım.
Siz olsanız. Siz olsanız en büyük sorun nedir? Ne el atarsınız Cumhurbaşkanı olsanız mesela?
Ekonomi.
Ekonomi önce.
Tamamen o ekonomi.
Her şeyin başı ekonomi.
Yani her şeyin başı o. Sonuçta yani ne kadar sıkıntı içinde yaşıyor halkımız siz de biliyorsunuz.
Ablacığım son olarak memleket nere?
Sinop.
Hiç düşünmedim abi. Bizim Cumhurbaşkanımız var ya. Yani öyle bir vizyona sahip insan göremiyorum ben abi. Bize olacak dışarı çıktığı zaman kabul gören, efendim bir konu hakkında gerçekten fikri olan, ürkek değil de gerçekten söylediklerinin arkasında durabilen. Çünkü değişen bir dünyada artık öyle böyle boş işler peşinde olmaması gerekiyor. Şu an yani Ukrayna'da görüyorsunuz savunma sanayindeki durumunu, dışarıdan mesela neler oluyor, neler olmuyor. Bu konularda vizyon yok C H P'nin abi.
Yok diyorsun.
Yok, ben görmüyorum.
Hiçbir isim mi yok?
Şu anki durum iyi gibi görülüyor.
Aklınızda bir isim var mı?
Kılıçdaroğlu iyi bir insan, insan olarak çok iyi ama sesini fazla duyuramıyor. Tam bizim istediğimiz anlamda icraatları yok.
Tamam.
Daha güçlü olabilir.
Kim olmalı? Kiminle alabilir seçimi? C H P, İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı?
Ben İmamoğlu'ndan yanayım. Genç, daha dinamik, çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
İmamoğlu'yla alabilir. O zaman
Vallahi su da olsa diyemem ki be abi.
aklına bir isim yok.
Vallahi yok da ben istiyorum ki bu ha bu millet için kim layıksa o gelsin diyorum ben. Hiç ayrım yapmadan.
Vallahi C H P'nin e, burada altı kişi var. Altı kişiden de hiçbirine de ben güvenmem kendi şahsıma.
Dışında İmamoğlu, Mansur, sen, ben.
Ben, ben vallahi, vallahi bilene devam etsin diyeyim ben.
Aklına gelirse. Teşekkür.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kesinlikle.
Acaba kolay lokma diye mi düşünüyorsunuz yoksa gerçek?
Yok hayır, onun olması gerekiyor. Kurucuyu onun olması gerekir.
Genel başkan o.
Kesinlikle.
Onun hakkı diyorsun.
Tabii onun hakkıdır.
Tamam.
Hı hı.
Abi Ayazağa'da mı yaşıyorsunuz?
Ayazağa'da yaşıyoruz.
Nasıl bir yer? Gelelim taşınalım mı?
Ayazağa güzel. Üç tarafı orman, deniz yakın, her tarafı merkezi gibi bir yer.
Maslak'ın yanı başı.
Tabii ki her konuda güzel ama işte maalesef çarpık yapılaşma, kentsel dönüşümü bekliyor.
Kentsel dönüşüm. Siz kaç yıldır buradasınız?
seksen altıdan beri buradayım.
Karadeniz'i çok galiba burada.
Yüz, e, aynen öyle.
Orman neredeyse Karadenizler orada.
Kesinlikle.
Vallahi hangisi hayırlıysa millet için, vatan için.
Bir isim var mı aklınızda yoksa yok mu?
Şu anda yok.
İstemem ben ama C H P dedim mi delleniyorum ya. Çünkü geçmişte memleketi gördük ne yaptığını.
Kimse olmasın. E, Cumhuriyeti biz kurduk, şeker fabrikası kurduk.
Yok, hikaye yok.
Çağır da gelsin. Birisine kızım bak seslen bir hep.
Yine aynısını yapacak bunlar. Bunları senden iyi bilirim.
Kötü mü yapacak? Teşekkür ederim.
Köyümüzde, kazamızda Hacı diye biri vardı. Belediye başkanı yaptık. Üç dönem kazıkladı, kaçtı gitti.
Yapamaz diyorsun şey.
Ya kazıkladı. Niye kaçıyorsun ya?
Mansur Yavaş olması olduğunu düşünüyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum.
Onunla iyi oy alır mı?
Efendim?
İyi oy alabilir mi Mansur Bey?
Tabii ki de.
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olur. Aklında bir isim var mı?
C H P Cumhurbaşkanı
Ekrem, Mansur, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ya da başka birisi. birisi.
Yani Ekrem İmamoğlu olabilir.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu olacak.
Kılıçdaroğlu. Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Kılıçdaroğlu olacak. Başka diğerleri de Görevleri var.
görevleri var. Çok...
Bence İmamoğlu olmalı.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu dışında hepsi olabilir. Herkes. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Ama Kılıçdaroğlu olmasın diyorsun.
Ben, ben öyle düşünüyorum.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu diyorum ben.
Bir ihtimalle Mansur Yavaş olacak.
Kim olmalı biliyor musun?
Evet, bilmiyorum.
Bir tane çoban bulmalı.
Tamam.
Bak çoban.
Ben çobanım abi.
Şu, bak, estağfurullah, estağfurullah.
Yaptım, ciddi söylüyorum.
Bak bir tane bir çoban Kastamonu'dan bir yere bir çoban bulmalı.
Niye Kastamonu? Malatyalı çoban olmaz mı? Malatyalı Tamam.
Malatya'dan da olur. Çö- bak bak bak. Ço- çobanı çobanı bizim işte bizim gibi bir çobanı dikmeli şöyle. Onu aday göstermeli.
Tamam. Çobanlara selam olsun.
Çobanlara selam olsun.
Çobanlar peygamber mesleğidir, selam.
Çobanları da ben teşekkür ederim. Çobanlar bizim en kralımız.
Tabii.
En kralımız. Yani E, evet, evet.
Peygamber mesleği.
Niye, He, niye öyle dedim?
Çok teşekkür ederim. Çobanlara selam.
Niye çobanın adını andın de?
Niye?
Kardeşim altılı masanın etrafında dön Allah dön dön Allah dön. altı on iki oldu, on sekiz oldu. Henüz bir şey yok.
Yok, yedinci toplantı yapacaklar inşallah.
Abi on yedinci olsa ne olur?
Tavaf olacak.
Ya on yedinci olsa ne yazar yani? Ne olur?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.